Ben kime? Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz elimizde kalan eşyalarla slime yapacağız. Slime boyamaları, yapıştırıcı, elimize yapışmaması için krem, bu tıraş köpüğü, bu da boraks. Hadi başlayalım mı anne? Hadi başlayalım.
Başlıyoruz. Sıvı slime yapıştırıcılarını döküyoruz önce.
Wow. Benimki İstersen ablam böyle yapabilirsin. Böyle çabuk olur.
Aynen. Ben yardım edeyim mi anne?
Böyle. Sonra istersen böyle yapabilirsin.
Ablayı dinlesene anneciğim.
Bak.
Dora Evren'inkisi mavi, Mina Saniye'ninkisi yeşil.
Anne. Size elime bakabilir misiniz bir? Neyse. Karıştırayım biraz. Wow.
Siz karıştırmaya devam edin anneciğim.
Hayır yapıştırıcı.
Ben şimdi tıraş köpüğünü bırakacağım.
Olmadı benim.
Pofuduk slime için bir sürü köpük gerekli. Yetmez, daha bir sürü çok olacak. Çok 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 biraz daha yapacağım.
Yeter anneciğim. Oo.
Yeterli. Sıra Dora Evren'inkisinde. Şimdi köpüşler Dora Evren'e gidiyor. Bir sürü yaptık Dora Evren. Ben yardımcı olayım sana.
Oldu oldu oldu. Oldu benim.
Aferin sana.
Çıkardım bunu.
Bir bakalım.
Arkadaşlar şu renge bakar mısınız? Hayran kaldım ben.
Yavaş yavaş karıştıralım şimdi.
Elime gelmiş. Elime gelmiş. Elime gelmiş ya. Tamam elime al. Al.
Kıvamı çok güzel durumda.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel oldu değil mi Mina?
Evet. Benimki burada yeşil.
Pofuduk bir slime olacak şimdi bu. Dora Evren, biraz da şey koyalım mı içine, boraks? Tamam, biraz da boraks koyacağız. Şimdi çok güzel olacak bu ya. Önce kim oynayacak? Dora Evren mi?
Önce ben.
Annesi mi?
Ben ben.
Önce ben oynayabilir miyim?
Önce ben.
Tamam, önce sen oyna. Sonra ben oynayayım.
Anneciğim.
Söyle aşkım.
Bakar mısın? Nasıl ya?
Dora Evren'in slime'ı tam kıvamında oldu. Alıp oynamak ister misin artık? Al bakalım. Pufuduk bir slime, çok güzel oldu bu.
Anneciğim. Hayal oldu.
Çok güzel oldu Dora Evren.
Ben yapacağım.
Oo.
Arkadaşlar bakar mısın? Benimki hala böyle.
Şimdi sıra Mina'nın slime'inde.
Evet. Bir payak, bir payak.
Aman Dora Evren.
Ve parlak ve parlak.
Evet, senin parmaklarınızı çıkmış.
Arkadaşlar bakar mısınız? Benimki de oldu.
Hadi bir daha böyle yap. Tekrar parmak baskısı yapalım. Hadi bas parmaklarını. Bir tanesini ama öyle değil. Hangi elini basmak istiyorsun? Bas bakayım. Kaldır şimdi elini. Dora Evren'in parmakları çıktı. Çok güzel yaptın.
Arkadaşlar benimki de oldu. Bakar mısınız?
Evet. Seninkisi de galiba kıvamında olmuş. Mina Saylar, elini alabilirsin artık.
Wow. Bakın.
Mina'nın slime da hazır. İndirebilirsin annem, tabandan çıkart. Bakayım bir.
Bakın. Benimkime bakın. Benimkime bakın.
Hani Dora Evren? Çok güzel sizin slime'larınız.
Bu çok oldu benimki.
Evet, Mina'nınkisi yemyeşil oldu. Su yeşili.
Ben, benim tek herhalde benim bu. Sessiz ol.
Sessiz olun. Lütfen. Dora'nın slime'inin sesini duymak istiyoruz. Oo, Dora Evren, senin slime'in çok güzel olmuş.
Bak benimkime.
Sevdin mi sen slime'ini?
Bak, bakın.
Çok güzel.
Benimkim de sesleniyor.
Evet.
Arkadaşlar benim slime'imin sesine bakar mısınız?
Dora Evren'in de çok güzel oldu.
Küçücük bir tane bakın. Küçücük bir
Mina
Anneciğim dokunmak ister misin?
tane. Bakın küçücük bir tane bakın.
çok güzel olmuş Mina.
Bakın küçücük bir tane.
Küçücük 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 koparttı Dora Evren ya.
Bir tane büyük bir tane var. Bir tane oranlarına yapıştır. Var yapacağım onları.
Dora Evren bak, senin slime'in ne kadar güzel. Aa, baloncuk oldu. Of Dora Evren, ne yaptın? Ablası ellerini temizler misin?
Wow.
Al al Dora Evren şimdi. Kendi slime'ını oynayabilirsin artık.
Oluyor.
Sen slime'ına slime'ına sürdüğün zaman çıkar o.
Bak bak. Koluma bak. Bak.
Evet, sen slime'ına sürdüğün zaman çıkar.
Bir, bir dakika. Benimki gelmiyor. Boink.
Boing. <laughs> Boing.
Anne en pofidik kiminki olmuş?
Senin biraz daha pofidik olmuş.
Hayır benimki.
Dora'nın da biraz daha akışkan olmuş. Dora'nınkisi çok güzel. Baloncuklar oluşuyor. Değil mi? Mina'nınkinden çıtır çıtır sesler geliyor. Dora'nınkisinden de baloncuklar.
Hey. Her baloncuklar gelmiyor ses.
Ha, ses mi geliyor?
Baloncuklar geliyor arkadaşlar. O sesi bilmiyor. Sesi baloncuk anne.
Yetiştirelim artık.
Olmaz ablacığım, daha yeni değişti. Ama seninkini birazcık dok, dok, ona yapıştır. Yapıştır onu. Olmaz ablacığım.
Ama o zaman renkleriniz aynı olur ikiniz karıştırırsanız.
O zaman birazcık karıştıralım.
Hayır, bence herkes kendi slime'ını oynasın. Belki ona Dora Evren'e ver anneciğim slime'ını, karıştırma.
Al.
Sonra anlaşamazsınız.
En pofidik olan benim. Bakar mısınız? Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.